Tamamdır reis. Eyvallah reis. Başlıyorum. Selam ben Zafer Akçay. Bolu'daki facia hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve programımıza başlıyoruz. Davut'la da sürüyoruz. İlk sürüşümüzde. Bakın önde şimdi birazcık karışacak ortalık. Çok geniş bir yol aslında. Ama bakın orada bir karışıklık var. Şurada tam. Oğlum Ve... niye böyle yapmış lan? Davut, bakın orada bir karışıklık var. Şurada tam. Ve Davut'un planlar suya düşüyor çünkü diğer araba sürücülerinin de kendine göre planları var. Neler bunlar? Bakalım kurtulabilir miydi? Tabii ki. Bakın şimdi şu öndeki beyaz araba yasak yerden de olsa sola çıkıyor. E Siyah araba ne yapacak? Mecburen fren yapacak. Bak yandı fren lambaları. Davut'un burada... Abi insta story atmamışsın. Bu gizli yayın bu. Kimseye duyurmuyoruz. Saat akşam duyuracağız planını değiştirmesi lazım. Ama o değiştirmiyor. Belki de görmüyor. Ondan sonra Oo, da... Oo, kafası sıkışacakmış bir... ha. Bakın eller, dizler hemen yere nasıl çarpı veriyor görüyor musunuz? Yavaş süratle bir kaza ama ne oluyor? Hemen eller, dizler. Lütfen giyin, lütfen eldiven, lütfen motosiklet Neden böyle yapmış acaba? Dalmış mı ya? Story atan editörler silsin. Ya onlar atsın ya. O önemli değil. motosiklet botu, işte montu hepsi olmadan lütfen binmeyin. Bir de şunu yapmayın. Kaza yerini terk etmeyin. Önce fotoğraflar çekin falan. Karşı tarafla anlaşın. Ondan sonra terk edin. Yoksa şikayet olur, bir şey olur. E, siz suçlu olabilirsiniz bu. Evet bu arada bak buna da dikkat etmek lazım ha. Harbiden dikkat etmek lazım, Johnny. Çünkü yani adam karşıdaki kişi kötü niyetli biri olabilir, anladın mı? Adam der ki yok kardeşim şöyle oldu, böyle oldu. Hani kanıtın var mı? Fotoğraf niye çekmedin falan olayı şeye yokuşa sürebilir yani. Harbi sürebilir. Durumda. Gerçi kamera kaydı var da. Ama benim bildiğim şöyle bir şey varmış. Ee, bu videoyu izleyen birileri olursa YouTube'da yazarlar. Benim bildiğim kendi kaydettiğiniz videolar şeyi teşkil etmiyormuş. Ee, herhangi bir yasal olarak sizi bir şey hak vermiyormuş yani. Onu kanıt olarak sunamıyormuşsun. Neden? Valla öyleymiş. Hatta geçen bir yayında da okumuştuk. Ya da başka bir yerde mi okudum ben? Mesela atıyorum sen bu kameradan polise de şikayet etsen o da olmuyormuş. Sadece senin fahri memur mu ne olman gerekiyormuş öyle kullanabiliyormuşsun. Çok saçma bilmiyorum işe yaramıyormuş. Ama sadece herhalde bu sigortaların yasal olarak izin verdikleri falan işe yarıyordur da. Türkiye'de de var mı bilmiyorum. Yayında okuduk ya evet ben de yanlış hatırlamıyorsam ne saçma şey. Vallahi öyle dediler. Harbi öyle dediler. Devam edelim. Hasan'ın arabasındayız. Önde kamyonet yavaşlıyor. Tümsek var. Yaya geçidi var. Kavşak var. Sade... Bak abi görmen lazım onu ama bak. Burayı görmen lazım. Bu çok büyük dikkatsizlik. Arkadaşa bak. Bak bak Allah aşkına. Bak. bak. Aferin sana. Çok iyi bir 3 giriyor. hafta önce ders bölümünde bunu işlemi. Adam benzemiş değil mi? Ne kuluncu kaldı. Sırtı var ya katır katır katırdadı. Görüyor musun? O kalkış o kalkış. O kalkış harbi o kalkış. Adamın sırtında kulunç buluş hiçbir şey kalmadı. Ah, Tüm vücutta giriyor abi. zaten bak. Sağdaki arkadaşa bak. Bak bak Allah aşkına bak. Aa bu kötü çarpmış ha. Hah. Aferin sana. <laughs> ya da üç hafta bak, önce ders zaten. bölümünde bunu işlemiştik. Hatırlıyor musunuz? Oraya gidip e, tekrar şunu bir hatırlayalım. Görüşünüz yoksa gitmeyin. Görüşünüz yoksa evet, gitmeyin. Bakın şimdi edeceğim. burada siz bu kamyonun arasına girdiğiniz... Abi de motorcuların artık şunu kabul etmesi lazım. Arkadaşlar. Karşınızdaki kişi hatalı da olsa, siz hatalı olun, o hatalı olsun hiçbir önemi yok. Hayati risk taşıyan kişi sensin motoru sürerek. Ya minik bir yerden bir şey bile girse her şey olabilir ha. Ölebilirsin ya anında. Sakat kalırsın, ne bileyim bir yerine bir şey olur. 3 ay geçmez. Hayati riski olan sensin. Zaman görüşünüz işte bu kırmızıyla işaretlediğim yer. Yani. O taksiyi görmene imkan yok. Kamyoncu görüyor, taksiye yol veriyor. Taksi de geçiyor haklı olarak. E sen ne zaman görüyorsun? Çok sonraları çok sonra. görüyorsun. Ondan sonra tabii fren mi Motor gidiyor. çok kötü. Vallahi ben motor falan sürmem abi. Hele Türkiye'de sürmem baba. Arabayla bile korkuyorsun lan şurada kaza yapar mıyım yapar mıyım diye. Ya dikkatsiz barzo dolu ya. Ya patlatıyorsun. Görüş yoksa sürüş yok. Görmediğiniz bir yere motosikletinizi lütfen sürmeyin. Bak şimdi kamyonet yavaşladı. Yol da verebilir. Baba, baba, baba. Ne araba motorcuyu görüyor ne motorcu. İkisi de birbirini görmüyor. Motorcunun bir görmesi kabersiz. lazım. Ama. Ondan sonra gidiyorsun. Ta diye Bir şey yoktur hiç, inşallah. Hiçbir koruma yok. Ya ağrıdı tabii bir yerlere. Belli gerilmesinden ama. Ne yapalım? Ne yapalım? çok eğlenceli sürmesi. Mehmet de gazcılardan hın hın, hın. ama şimdi şunu çevir. O abi videoda çok daha hızlıydı arkadaki kişi mi uçtu lan? Gazcılardan hın hın, hın. ama şimdi şunu çevirmeyi biliyor sana ya şunu kullanmayı daha. Adamı taklaya yatırdı la. Çok bilmelisin Mehmet yani gözlem. Ne oluyor ileride? Bak orada bir şeyler oluyor. Araba fren lambası falan. Araba duruyor. Ha bu arada video hızlandırılmış herhalde. 50 ile gidiyor la. Ya bunu gözlemeden niye gaz açıyorsunuz? Lütfen 3 saniye önde olun. Yani ileriyi görmeden gaz falan açmayın. Sürat yapmayın. Hayır hiç yapmayın da böyle yapmayın. Vallahi taklaya yatırdı adamı la. Antakya'dan geldi. Samandağ. Arsus yolu değil mi burası? Evet yeni yol. Faruk. Kamera sahibi Erdem de onun önünde sürüyorlar. Bari yere doğru gidiyor biri arkadaşlar. Ya şu boşluğa girecek biri. Depremden bir iki ay önce gitmiştik ziyareti Antakya'yı. Ne güzeldi yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Geçiyoruz. Bak şimdi burada sağ virajda Erdem bir panik kamyon zaten... Abi kamyonlar da harbiden yani kamyonla böyle dönmek de çok yanlış değil mi ya? Araba olsa çok feci bir kaza olur. İletiyoruz. Bak şimdi burada sağ virajda Erdem bir panik kamyon Zaten erdemin şeridinde kesmiş geliyor. Gördünüz? Kamyon şeritten çıkıyor. Kamyon şeritten çıkıyor ne? Kamyonun şeritten haberi bile yok bence. Şeritten çıkma değil bu oğlum. Adam sanki kendi yoluymuş gibi sürüyor. Ne <laughs> o detayı? Erdem'in de burada hatası var. Şimdi burada bir fren yapıyor ama yapabilir. Yani biraz e, sert gelmiş olabilir. Kamyonu gördüğünü sanmıyorum. Ama kamyonu kendi şeridinde görünce panikliyor ve fren artıyor. Motorun nasıl dikleştiğini gördünüz mü? Bak burada bile kamyon tümü neredeyse tümüyle karşı şeritte. Kurtulabilir miydi? Tabii ki. O freni bırakıp biraz daha kontra verse kamyonun yanından çok rahat geçebilirdi. %100 kamyoncuya vermiş trafik zaten. Normaldir. Abi %100 suçlu ya. Böyle bir şey yok ya. Geçmiş olsun. Büşra kırmızı ışıkta bekliyor. Birkaç motor daha var. Arabalar hareket ediyorlar. Yaşlılar var, Yayalar var. Olmaması gereken yerde bu yayalar. Orası elektrik değil, hiçbir şey değil. Ama Büşra da kaçabilirdi. Ya da e, niye üzerine sürmüş ya? Daha ileriden görüp yavaşlayabilirdi. Bir tereddüt yaşadı Büşra orada. Normaldir acemi sürücü olabilir, şu olabilir. Yayanın orada ne işi var? Ya sen de Büşra'nın suçu, Büşra'nın suçu falan yok ya. Adam yanlış yerden gidiyor. Hem de ışık yanmış şey yapmış. Daha burada zaten yaya geçidi yeri var oğlum. Yasal olarak bu adamın zaten şuradan şöyle gidip şuradan geçmesi lazım. Böyle bir yerden gitme şeyi yok ama Büşra acemi bence. Ne yayasın? Senin orada ne işin? Bak. Tereddüt de var. Ama Büşra burada böyle gidiyor ya böyle. O freni sıkarsın, kaçmayı düşünmezsin. Oysa belki kısacık bir kıvırmacayla kaçabilirdi de. Burak'la beraberiz. Ya bu da ilginç bir kaza hakikaten. Seyrettim de sonra gittim araştırdım tam yerini falan da buldum haritadan da göstereceğim. Öndekine bakın şimdi. Karşıdan bir taksici dönecek. Tüm var. Bak taksici yanlış yerden dönüyor geliyor. Öndeki ona kız. Oğlum Mayer! Diyor, söyleniyor. Bırak da ona patlatıyor. Ya olan olmuş taksici önünden geçmiş. Yürüsene sen. Sen niye duruyorsun orada arkana? Bu taksicilerde de harbiden şu şey davarlığı var yani. Kimse yanlış anlamasın. izleyen taksiciler olur bir şey olur ama taksicilerin çoğunluğunda e, sürekli olarak araba sürmekten dolayı bir e, davarcılık var. Bayağı bildiğin davarcılık yani. Büyük bir davarlık var. Ben böyle bir sürüş şekli görmedim. Yani adam şu kafasında. Yani kafa yapısı şöyle. Abi ben sürekli araba sürüyorum. Ben artık bu trafiğin kurduyum. Ben istediğim yerden istediğimi yaparım. Ben şunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ekmek parası diye. Bu adamların hepsinde böyle bir davarlık var sürüş stilinde. Hani hepsi demeyelim de %70'inde 80'inde bu var. Harbiden hiç böyle şey görmedim yani. Çok mantıklı davranan çok nadir görürüm. Bakın söyleniyorsun. Nerede bir atıyorum. Mesela trafik var tamam mı? Lan nereden sağdan o trafiğin ön kısmına tam böyle çatal yollar olur ya. Tam o ayrılacak yolda köşeden her zaman bir taksicinin girdiğini hep görürüm yani hep. Ya servisçi ya taksici ya dolmuşçu. Tarlanmaktan bir hoşlanıyoruz ki bak şimdi taksi geçti bak geçti yürü yok. Taksinin geldiği yer burası. Tümüyle yasak bir yerden dönüyor. Taksici yüzde yüz suçlu. Bakın buradan karşıya geçmeye çabalıyor taksi. Kestirme yapıyor. arkadaşlar da karşıdan geliyor. Ama ya bu kaza olmayabilirdi. Niye duruyorsun? Ya da bırak o duracak. Sen niye ona durmayacakmış gibi evet. gidiyorsun? Ah buyur işte. Dolmuşçular da Taksici öyle. Dolmuşçular da. Gitti bu arada. Derdinize yanın siz. Taksiyar bir uzadı gitti. Mutkı ah Utku elektrikli bisikletiyle çocukların arasında teker yapıyor. <laughs> Ondan sonra ya... <laughs> Ulan artistik yapacağım diye küçücük bebelere. Utku ah Utku elektrikli bisikletiyle çocukların arasında teker yapıyor. Ondan sonra yaptığın ama. Abo çocuğa girmiş la. Bir de gidip çocuğa çarpıyor. Yani bir de ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun ne sen ne yapıyorsun? Bir daha seni bak burada çocukları görünce tekrar ediyor. Ulan bebe zaten senin gazına gelir bebe. 9 yaşında 10 yaşında bebe. Ne yapıyorsun ya? Çocuk görüyor ben de yaparım diyor yani, anladın mı? Sen çocuğun üstüne sürüyorsun. Ol, çarpıyorsun. Abi, ne Abim ne yapıyorsun diyorsun. O zavallımda özür dilerim diyor. Ne özür diliyorsun? Olay bunda. Geldi senin üstüne çıktı. Ya ne yapıyorsunuz ya? Çocuk var orada. Evet devam edelim bakalım. Şimdi. Al. Ah, dı dı dıt dıt dıt. Ya, en sinir olduğum şey. Yo 10 hakkı. Dı, dı Herkes bir çekilsin. Roadrunner gibi motor sürüyoruz. Bak yerine bak. Oh. <laughs> gülülür abi. Bu ne? <laughs> dı dı dı. Ne yapıyorsunuz ya? Herkes bir çekilsin. Roadrunner gibi motor sürüyoruz. Bak derine bak. Oh. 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 Motor kafasına geçti denir ya. Böyle bir şey işte. Motor hakikaten kafalarına geçti. Oğlum 10 saniye bile kurtarmıyor ha. 10 saniye. Tek yapacağı azıcık yavaşlayacak. Bu motor geçecek. O geçecek. Bak 10 saniye. Ulan ne hayatlarmış ya. Ama şuna bak. Ne bu? Neye yetişiyorsunuz ya? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun harbi? Dıdıt, dıdıt. ne oluyor ya? Mahallenin ortasında. Arkadan gelen tabii ki işte o araları hesaplayamıyor, giremiyor. Oh, kaspalar da yok. Kapşonu var ama. Kapşonu Bu arada Allah korumuş kaskı yok ha. Motorcu laps diye kafasına vursa. Kapşon koruyucu tabii. Güzel bir şey. Geçmiş olsun. Şu komik tabii ya. Çağdaşla sürelim. Ama öndeki arkadaşa bakalım. Kask falan takmamış. İhtiyacı yok. Niye? Şimdi mi kaza yapacak? Burada mı kaza yapacak? Yok artık. Derken yerde. Böyle olmuyor işte sevgili dostlar. Şimdi mi kaza yapacağım? Bana bir şey olmaz. Ya şuradan şuraya gidiyorum i̇şte dediğin an kaza geliyorum der. Hem daha yolu okumayı bilmiyorsun. Yani senin kassız dolaşmak ne haddine? Ve arkadaşım bak orada o iz ne kadar belli. Bayağı bildiğin hani ben kayacağım diyor ya değil mi? Sen nereye gidiyorsun onun üstüne? Yani? Gidilir mi hiç oraya ya? Yani? Ben kayacağım diyor. Hadi bakalım İzmir'deyiz. Alsancak Kale değil mi yanlış bilmiyorsam? Alsancak orası. Işıklar da var. Ama karışık tabii ki akşam üzeri büyük ihtimal akşam saati. Hayırlısı. Trafikçi geç diyor ama buraya yeşil yanınca trafikçi orayı durduruyor. Bunlara geç diyor. Gelene bak. Motoru çarpıyor, ne diyor, arabaya çarpıyor. Şimdi ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bence o yola çıktı diye. Yola çıktı diye artık diyor, geçmem lazım ortada kalacağım mı diyor. Şimdi ışık ve trafik polisi varsa öncelik trafik polisinin biliyorsunuz değil mi? Yani sıralama öyle. Evet. Trafik polisi, ışık tabela. Şimdi trafik polisi orayı durdurdu. Bunlara geçti. Zaten yeşil yandı. Geçiyorlar gelin bak. Artık şöyle mi acaba arkada? Bu adam da geriye doğru bırakıyor arabayı Koş, o da bu sırada kullanırken. Alkışlanacak çok fazla şey bulamıyoruz ama bak göktuğu, yerdeki bu kaplamalar. Abi şuna bak ya. Oğlum bak harbiden hayat ip, ipin ucunda ha bak. Bu araba da çarpsa buna, motor da çarpsa bu ne oğlum? Ya şunu düşüren adam hiç fark etmiyor mu ya? Ya bu arabayla da çarpsan, motorla da çarpsan işin sonu ölüme kadar gider ya. Bu motorla hele var ya. Motorcu buna vursa PUBG'deki gibi amına uçar gider la. Lastiği görüyor. Onun büyük bir tehlike yaratacağını düşünüyor. Burada hiç tasvir etmediğim bir şekilde oradan geri dönüyor. Ya motorunu bırakıp gitseydi yürüyerek çok daha iyi. Mesela bu da tehlikeli abi. Oradan hızlı gelen bir araba bunu görmese etmese o motor geri gelirken çarpar ya. Yani bacakları da açılmış olurdu. Ama çok iyi bir iş yapıyor. Kaldırıyor bak dışarı koyuyor. Yerdeki küçük parçaları da topluyor. Helal olsun. Çünkü o parçalar bir motosiklette için çok, çok tehlikeli büyük sonuçlar doğurabilir parçalar. Sarar bile Yoktu. ya tekere. Vallahi tebrik ediyoruz. Çakarlarını da sevmedim. Bir de ters gelişini sevmedim. Çakarı var lan. Biz dikkatli olalım. Emre ile başlayalım. Emre de azgın ha. Babam, babam, babam giden bir sürücümüz. Bak şimdi. Ha, kavşak orası, kavşak. Bir yavaşta ya. Adam sağ sinyal verdi, sola Adam sağ sinyal verdi, sola döndü lan harbi. Gitti. Ayakta çatlak var Emre'de. Geçmiş olsun Emre'cim. Ama yani kavşak be birader. Girmeyin şu arabaların yanına kavşaklarda. Pesat F, önden motorlu gidiyor, onu geçiyor. İleride bir ne o? Kamyonet mi? Herhalde kamyonet gibi bir şey var. Onun sağına giriyor, kamyon o? Oh! Abo! sağda çıkış var Emre, Esad. sağda çıkış var abicim. Can Okan. Önde bak bir yavaşlayıp bir hızlanan bir araba var, şu beyaz araba. O muhtemelen arkadaşını falan alacak buradan, onu bekliyor değil mi? Yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Bu tip arabalar bir yer arar arkadaşlar. Ha ya da park yeri arıyor. İşte bak fren yaptı. Bir yer arıyor. Bulunca girecek. Orada bak sağda bir sürü şey, er var. Bir de nereler var. var. Canavkan, oraya girilir mi abicim ya? Hatalı. Aynen aynen gitti bak. Girilir mi oraya ama ya? Harbi girilmez bu arada oraya ya. Bilinç Bakalım, etrafa biraz dikkatli bakalım. Amerika motor kazalarını izleyelim mi? İzleriz, atın link. Gönder baba aynı giyimden. Aygun sürelim. Önde bir araba arkasından Aygun bir yere girdiler, çıkışa girdiler. Bakalım ne olacak? Arabanın fren lambaları yandı, doho sert yandı. Aygun kornaya ve frene bastıktan sonra yönlendirme yapıyor. Tavsiyem önce yönlendirmeni yap, sonra, sonra frene, kornaya bas. E, kornaya basarsın Aa, Aygun. Ne oluyor lan? trafik var diye kaçıyorlar la? Önce yönlendirme, sonra korna, sonra fren. Millet deli la. Bana komik gelen videoları paylaştım. Ya bu çok sevimli, komik değil de sevimli. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Azgın bir köpek. Ama bunların yeri burada olmamalı. Göremeyebilir de Ege. Bak kamyonu da durdurdu. O da... Yazık la küçük götlü. Göremeyebilir. Ya bu, bu köpeciklerin yeri burası. Bunu Nasrettin Hoca. Allah aşkına. Bavulu da almış. Tapkesini üstüne koyup ters yapıp, <laughs> Bir de sigara yakmış. Kamera çekiyor kamera çekiyor. <laughs> el sallıyor diyor. Ama Ama boğulutmanın güzel bir yöntemi bu. Kask olsaydı kafasında hiçbir şey demeyecektim ama birader. Kask ya. Youtube'da Kast. Hangi kanal diyor? <laughs> Demek ki onay veriyor. O yüzden ben yüzünü blurlamadım sevgililer diye. <laughs> onay vermiş çünkü Youtube'da herkesin gözü önünde onay vermiş seyredelim diye. Vallahi gülümsettiniz ya. <laughs> bir de sigara yakmış ya. <laughs> evet, ya. kayıt duruyor evet. yanımıza. Bir şeyler yiyen bir abi geliyor. Bak arkaya gidiyor. Lokma mı? <laughs> i̇kram ediyor. Lokma ya. Lokma ikram ediyor. Bari şeyle uzat alır mısın <laughs> de. Elinle. A, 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 Olur mu öyle şey ya? Yemeyeceğini biliyordum zaten. de. Kim yer canım senin elinle <laughs> <eline gülüyor> <misin? gülüyor> <laughs> <laughs> Allah aşkına <'u gülüyor> ya. Ama canımız isteme değil. Şöyle. Ağzımızın kenarlarını silelim. Reha! Şeritler şeritler. Öndeki motor... Öndekinde ne var lan öyle? Sonra bakın. Eşek taşıyor adam. Bak. Ana! Eşek taşıyor lan harbi! Eşek. Nakliyecilikte son <laughs> Eşek Eşek motor. Oğlum adam eşek taşıyor lan! <laughs> Yok artık. Öndeki motora bakın. o Eşek taşıyor adam, bak. <gülüyor> eşek, nakliyecilikte son bir eşek taşıyan motor. <laughs> Allah Allah, millet kafayı sıyırmış ya. Artık ders başladı, ciddiyete davet ediyorum hepinizi. Güldük, eğlendik, tamam bitti. Şimdi sorumuz geliyor. Dörtlü dörtçüler hadi bakalım. Durdurdum. Ve ne beklenir diye sordum. Hocam ben Aldı şu sağ taraftan beklisin. birini bekliyorum. Hı? Ya sağ taraftan birini bekliyorum hocam ya da bu servisçinin dönüşü sol tarafı umursamadan dar almasını bekliyorum. Çift şerit yol gidiyor. Orada bir motor var, arabalar. E tabi gelir gelir sola dönüş ya. Bizim dar millet... Daraldı abi daraldı. Milletimiz bilmez şeridinden gitmeyi. Bak düşürdü çocuğu bir de ya. Ha bir düşürdü de düşürdü bir... ya. Şeridinden gitme birader ya. Dede Korkut. Durduruyoruz. Şimdi. Sağda park etmiş arabalar, solda durmuş sıra bekleyen araçlar. Hocam ben burada trafik olduğundan dolayı bu araba gitti ya. Motoru da görmedi. Motorun arkasında da araba yok ya. İki tane seçeneğim var. Ya buradan bir araba trafikten kurtulmak için motor da olabilir. Bir taşıt buradan buraya çıkacak. Ya da aradan koşan bir yaya. Telekorkunun ünü boş. Arkayı çok göremiyoruz. Buradan araba çıkar mı? Çıkar dediğimizi gelire. Emir, durduralım bakalım burada. Ne beklesin Emir? Ya burada birisi iner buraya koşar. Hem de çok hızlı inecek. Siyah mont, kot pantolon, siyah bot. Önde durmuş arabalar, solda bir hastane gibi bir yer, bilemedim. Arkada görünmüyor. Kapı, ah, tutturamadım ya. Kıyafeti tutturamadım. Açılır. Kapı Çocuk kapıyı açar. Ya çocukla, çocukla. Yani ders konusunda da bunu işleyeceğim merak etmeyin. Yoktu. o otoban gibi bir yer. Üç şerit yol, bir de emniyet şeridi dört şerit. Ne beklenir ki burada? Vallahi çok süratli bir araba wow diye geçecek bence. Böyle... Ters şeritten gelmez biri de. Lastik fırlayacak. Yok la. Yani e, kastlar falan açık gidiyorsunuz ya. Ağzına şey mi girecek? Böcek mi girecek? Bak yavaş çekim aldım. Kuş gelip aynaya çarpıyor ve aynanın haline bak. Bak. O kuş kas kaçık giderken senin yüzüne gelse. Felç eder lan adamı. O bu harbi felç eder. Ne olur kasları kapat. <laughs> Ders konusu videoda da vardı. Bakın şimdi ikinci video. Karşıdaki arkadaşa bakın gelen Hop kapı açıldı. Arkadaşımız kapıya çarptı düştü. Burada çukuran var ya. Yahu birader orada da kapımı açılır? Demeyin çünkü açılır. Sen kendini kollayacaksın. Nasıl yapacaksın? Sistemin sana söylediklerini uygulayarak. Böyle gidersen o da o zaman arabanın yanından o kapı açıldığı zaman kül diye o kapıya kafayı atarsın. Bu böyle. Doğru. Açılmasın. E açılmasın da açılıyor işte yani. Biz deyince açılmamazlık etmiyor. Bak kitapta bahsettim. Hocamın şu pozunu çok seviyorum. Da açılıyor işte yani biz deyince açılmamazlık etmiyor. İnsana güven veren bir bakış bak. Harbiden güven veriyor anladın mı? Diyorsun ya ben bu kitabı alsam harbiden ileri sürüş öğreneceğim yani. Etmiyor. Bak kitapta bahsettik. Ee, konum seçiminde 3 kriter bölümünde güvenlik balonu var. Park etmiş araçlara en az bir kapı mesafesi bırakılarak geçilmesi yazılı olmayan bir kuraldır. Ha şu yukarıdaki bar kodu soruyorsunuz onu söyleyeyim. Onu telefonla okutunca o konuyla ilgili videoya gidiyorsun. Aa, ne güzel la. Benim çektiğim bir video ediyorsunuz. Yani sorulmuştu hemen açıklayayım. Ba ne Zafer Hoca motoru sürüyor, kapıyı açıp Zafer Hoca düşüyor mu? Rol play mi yapıyorlar? Merak ettim lan. Öyle bir şey varsa gülmekten ölürüm. Ha yok ya. Ben de Zafer Hoca bir RP yaptı da Zafer Hoca'yı düşürecekler falan sandım ya. Normal şey gösteriyor. Barkodlu interaktif bir kitaptır yani. Şşt. ya. <laughs> Peki. Devam. Şimdi eğer bir kapı mesafesini kollayıp açılarak geçerseniz yani güvenlik borunu oluşturursanız evinize kadar hiçbir şey olmadan gidersiniz. Bu kitap 600 lira. Vallahi kardeş ben motor sürsem 1 gram düşünmem alırım. Çünkü senin hayatın demek bu ha. Hayatın oğlum 600 lira veremeyecek misin hayatın için? Bunu çünkü alıp okuduğun an ben sana söyleyeyim takır takır hayatta devam edersin ve motorda çoğu riski ortadan kaldırırsın. Basittir. Bu kurallar çok basit. Vermem ben işte ondan sonra davar gibi gidersin kaza yaparsın işte. Basittir ama önce teorinizi güçlendirerek bunları okumanız gerekiyor. Herhangi bir kitaptan güvendiğiniz herhangi bir kitaptan. Ben reklamı yapıyorum ama ayrı. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bir kapı mesafesi en az. Ben dene yanılı tercih ediyorum. Sen dene yanıl kardeşim. Sen deneme yanılma yöntemiyle devam et. Sen öyle bir devam et bakalım ne oluyor? Eğer bir kapı mesafesi yoksa durma hızına kadar düşün. Çünkü o kapı her an açılabilir. Siz de ona çarpabilirsiniz. Türkiye'nin kripto... Hocacığım çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar birinci videodaki sürücü benim. Herkese kalası belası sürüşler diliyorum. Grupta aşırı derece bilmiş arkadaşlarımız var. <laughs> Linçlemişler resmen. Beni videom 360 derece çekilmiş bir video ama Zafer hocam fark etmemiş galiba. Beni çeken tarafı görseydiniz anlaşılacak her şey. Ben orada ayna kontrolü yapıp sol şeride geçme hazırlığında her şey orada gelişiyormuş. Mesafe videoda göründüğü gibi uzak değil. O polis aracıyla Datça sağdaki çıkışa kadar gidip oradan geçiyorlar emniyet şeridine. Ben o araçları sağdaki çıkışa girdiler diye okudum. Tam o anda soluma odaklandım. Önümdeki kadın şoför panik fren yaptığı için kontrayı versem de kurtaramadım. Olay bu şekilde gelişti. Videoda görünmeyen kısımlar var. Tam da benim söylediğim yazmışsın ama Davut. Son anda gelişen olaya tepki vermeyip eski planında kaldığın için oluyor kaza. Ne yapsam önlerdim demezsen aynı kazayı yeniden yapabilirsin. Ders çıkartıp yola devam etmek en iyisi. Geçmiş olsun. Hocam zaten yanlışım yok demiyorum. İlla ki diğer arkadaşların yaşadığı kazalar ve benimkiler herkese ve bana örnek olması için paylaşıyoruz. Elimden geldiğince kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyorum. En önemlisi de videoda göründüğü üzere ekipmansız sürmüyorum. İnşallah daha dikkatli olacağım ve bir ömür boyu motosiklet süreceğim Allah'ın izniyle. Süpersin. En az benim yaşıma kadar sür. Evet.